Şimdi deprem hemen olur olmaz anında müdahale ettik. Ve 411 vatandaşımız hayatını kaybetti ama o 6 binadan 255 vatandaşımızı da enkazdan canlı kurtardık Allah'a şükür. Allah uzun ömür versin herkese. Ve deprem sebebiyle evlerinde barınmaktan çekinen, korkan, evi ağır hasarlı olan, hafif hasarlı olan tüm vatandaşlarımız, yaklaşık 200 bin vatandaşımızı o süre zarfında misafirhanelerimizde, Kredi Yurtlar Kurumumuzun yurtlarında, okullarımızda, camilerimizde, sosyal tesislerimizde barındırdık. Vatandaşlarımızı aç ve açıkta bırakmadık. Yeme, içme, iaşe, ibadete her türlü ihtiyaçlarını karşıladık. Hemen çadır kent kurduk biliyorsunuz. Önce orada, sonra Üstmelik'te bir çadır kent kurduk. Oradan oraya naklettik hepsini. Orada 450 çadırda vatandaşlarımızı barındırdık. Şimdi şu anda 5000 civarında vatandaşımız Kredi Yurtlar Kurumumuzun yurtlarında barınıyor. Onların her türlü ihtiyacını görüyoruz, gideriyoruz. Ama şimdi isteyen vatandaşlarımız için bir de konteyner kent kurduk, kurulumu bitti. Vatandaşlara sorduk ama genelde bayramdan sonrayı tercih ediyorlar. İnşallah bayramdan sonra da isteyen vatandaşlarımıza, bu mağdur olan, evi yıkılan vatandaşlarımıza, ağır hasarı olan vatandaşlarımıza konteyner kentte yer vereceğiz, konteyner vereceğiz. Orada onların misafiriyetini sağlayacağız. Bu süre zarfında değerli arkadaşlar, değerli muhtarlarım, hasar tespitlerini tamamladık ilimizde. Bir aylık askı süresi merkezde bitti, ilçelerimizde devam ediyor. Şimdi bundan sonra Oğlaklı mevkiinde de bir yer ayarladık. Toplu Konut İdaremiz inşallah orada geçen Cumhurbaşkanımızın teşrifiyle temellerini attık. Orada evleri yıkılan vatandaşlarımızın hepsine inşallah orada ev yapıyoruz. Bir yıl sonra vatandaşlarımızın evlerini teslim edeceğiz Allah izin verirse.
Bu arada ilimizde evi yıkılmış, acil yıkılacak, ağır hasarlı, orta hasarlı, hafif hasarlı olan vatandaşlarımızın hepsine şu ana kadar 160 bin vatandaşımıza, bakın 160 bin vatandaşımızın her birinin hesabına 10'ar bin lira nakdi yardım yapıldı. Bu da yaklaşık 1 milyar 600 milyon lira civarında. Yaklaşık 18 bin vatandaşımıza her birine ayrıca 15 bin lira evinin nakit parası onları da ödedik. Evini nakledenlere. Bu da gerçekleştirildi. Bunun gibi şimdi inşallah kira ödemeleri, kiracı olanlara 3.000, ev sahibi olanlara da 5.000 lira kira ödemesi inşallah başlayacak. Böylelikle vatandaşlarımıza bu konuda da yardımcı olmaya devam edeceğiz. Bu arada ilimizde bütün bunlar yapılıyor. Yapmaya devam edeceğiz. Aç ve açıkta bir vatandaşımızı bırakmadık. Bundan sonra da bırakmayacağız. Bu arada yatırımlar da ilimizde devam ediyor tüm hızıyla. Bakın ilimizde huzur var mı? Huzur var mı? Var. Güvenlik var mı? Var. İstikrar var mı? Var. İşte bunların sonucu bakın şu anda ilimizde her sektörde, bakın eğitimde, sağlıkta, turizmde, altyapıda, üst yapıda, tarımda, sanayide, her alanda Allah'a şükürler olsun yatırımlar devam ediyor. Bir taraftan bitiyor, yeni yatırımlar başlıyor, bir taraftan yeni projeler üretiliyor. Bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Nice Ramazanlara, nice bayramlara diyorum. Sağlık, afiyetle hep beraber ulaşalım diyorum. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun. Hepinizden Allah razı olsun.